Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük mavi yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirinler derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı. O kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi ele geçireceğim. Hepinizi. <laughs> Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. O zaman pişman olacaksınız.
Bir gün ormana yolunuz düşerse etrafı dikkatlice dinleyin. Belki Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Merhaba çiftçi Şirin.
Merhaba becerikli.
Benimle Şirin topu oynamak ister misin diye sormaya gelmiştim.
Ha, gelemem. Bu çimleri biçmem gerekiyor. Ama bir türlü yapamıyorum.
Merhaba şakacı, yüzmeye gidelim mi?
Aa, yüzmek mi? <laughs> Bu odunların hepsini kesmem gerekiyor. Oh. Ve bu bir şaka değil.
Merhaba Obur, benimle birlikte...
Ay, üzgünüm becerikli, çok meşgulüm.
Ne yapıyorsun becerikli?
Boş ver. Keşke Şirinlerin işlerini daha çabuk yapabilecek bir şey olsaydı. Buldum. Bir şey icat edeceğim.
Niye geldik buraya? Bir nedeni var mı acaba?
Bütün bu bağırışmanın sebebi nedir Şirin?
Becerikli bize bir sürpriz hazırlamış.
Sürprizden nefret ederim. Lütfen dikkat Şirinler. Sizlere bütün işlerimizi yapacak en büyük icadımı takdim etmekten onur duyuyorum. Karşınızda Robot Şirin. Robot Şirin'in düğmelerine basarak hangi işi yapmasını bildirmek yeterli. Robot Şirin sizin işinizi yapacaktır. Hiç merak etmeyin.
Oo, çok ilginç.
Ne kadar ilginç.
Hey, inanılmaz.
Bu makine 100 şirinden daha güçlü arkadaşlar.
Daha becerikli eski dostum. Önce ben kullanabilir miyim?
Hayır, önce ben kullanacağım.
Hayır hayır, önce ben, sıra bendeydi. Hayır, önce ben kullanacağım.
Durun bir dakika. İlk denemeyi Şirin Baba'nın yapmasını istiyorum çocuklar.
Ha, teşekkür ederim becerikli. Sırtım çok ağrıyordu. Acaba robot Şirin biraz masaj yapabilir miydi? Birazcık sağa doğru, <laughs> biraz da sola. <laughs> Tam orası. Ha. Ha. Kendimi çok şirin hissediyorum.
Sıradaki.
Ha, diğer pastaya biraz daha az şeker koy lütfen robot Şirin. Bu pastaların tadı biraz az olmuş da.
Aa, robot Şirin ne kadar çok şey yapabiliyorsun öyle.
İş yapmaktan nefret ederim. Zaten işler için robot Şirin var.
Bu parçanın ne işe yaradığını çok merak ediyorum. Bir göz atayım. Aa, bakalım neymiş. Ay. Ay.
Robot Şirin! Neredesin?
Aa.
Robot Şirin! Aa, demek buradasın.
Hey, Dur, sakin ol.
Dur! Hey!
Aa!
No!
Kaçın! Kaçın! Canını şirinleyen kaçsın.
Ne oluyor böyle? Ay! Ah! Ah! Oh!
Hiçbir şey anlamıyorum. Nerede yanlış yaptım acaba?
Bilmiyorum ama bütün köyü yok etmeden önce bu makineyi hemen durdurmamız gerekiyor becerikli. Korkarım onu durdurmak için güç kullanmak zorunda kalacağız.
Zavallı robot Şirin.
İşaret verdiğim zaman üstüne atlıyoruz. Şirinler adına! Ay!
Hadi yakalayalım.
Ay! Ay!
Üzgünüm robot. Bu benim canımı seninkinden daha çok yakıyor, inan bana.
Bugüne kadar icat ettiğim en iyi makineydin. Ben nerede yanlış yaptım bilmiyorum.
Bu senin hatan değildi becerikli. Sen elinden geleni şirinledin.
Ay, ne kadar heyecanlı değil mi Leydim? Yerimde duramıyorum doğrusu. Yarın Prens Gerald'ın 12. doğum günü. Yeni kralımız olması için artık yaşı doluyor.
Bu beni de heyecanlandırıyor Bayan Sorbury ama zavallı küçük prensimizin uzun zamandır çok hasta olması beni endişelendiriyor.
Evet ama yarın tacını giyecek kadar ayağa kalkabilir değil mi Leydim?
Bayan Sorbury, bunun için dua etmeliyiz.
Aa, bu çok kötü. Ama bu sıcak çorbayı içtikten sonra eminim.
Aa, ziyaretçi kabul etmek için hala çok hasta. Ama çorbayı ona içireceğime güvenebilirsin.
Ah, teşekkür ederim Leydim. Zavallı küçük prens uzun zamandır çok hasta.
<laughs> Her şey planladığım gibi gidiyor. Yarın büyük gün. Ben Emperyal Kraliçe olacağım. <laughs> Yörük!
Beni mi çağırdınız Leydim?
Burada köpeğin için bir şey var. Şimdi her akşamki gibi bu iğrenç yemeği al ve küçük prensimize götür.
<laughs> Peki Leydim.
Ve tam gece yarısı herkes uyuduğu zaman gizli hapishanemize inip planımızın son aşamasını gerçekleştireceğiz. Yarın halkımıza prensimizin 3 yıldır süren korkunç hastalığının ölümle bittiğini söyleyeceğim. Sonra yasalar gereği bu toprakların kraliçesi ben olacağım. <laughs>
İyi geceler söyle efendimiz. <laughs> Size yemeğinizi getirdim. Gece yarısı genç bir kral olmadan önce sizinle bir kez daha görüşeceğiz efendim.
Gerçekten mi?
Evet, yeni bir yere gideceğiz ama bu yerin hiç penceresi olmayacak küçük prens. Orada güvende olacaksın. <laughs>
Sen şimdi gül Yuliç. Benim de gülme zamanım mutlaka gelecek.
Ha tabii, önünüzde hayatınızı zindanda geçireceğiniz pek çok gün olacak prensim.
Oh.
<laughs> Bu yemeğin tadını çıkart şimdi. <laughs>
Ben şimdi ne yapacağım? Hı? Ha, ne yaptı bunlar? Yoksa yemeğime bir yılan mı koydular? Ay, ne şirin bir oyuncak bu. Bunun içine nasıl girdiğini bilmiyorum ama sen de burada benimle sıkıştın kaldın. Ben ve farelerimle. Ne? Bana ne söylemeye çalışıyorsun? Ya sen sadece şirin değil, çok da akıllısın. Şimdi güveneceğimiz birini bulup ona Lady Imperia hakkındaki gerçeği anlatmalıyız. Sevgili Bayan Sorberry. Ah, bunca yıl sonra sizi gördüğüme çok sevindim doğrusu.
Ah yavrucuğum, sen de kimsin ve bu kaleye girmeyi nasıl başardın?
Benim, Prens Gerald. Hatırladınız mı?
Ah elbette, bu fare ve üzerinizdeki elbiselerde son kraliyet modası olmalı.
Ama açıklamama izin verin.
Al bakalım delikanlı, bu pastaları al ve hemen buradan git.
Ama ben şey diyecektim.
Gardiyanlar seni yakalamadan hemen evine dönsen iyi olur çocuğum. Ve bir daha asla kaleye gizlice girmeye kalkma.
Ama ya bu işe yaramadı. Ay, bu pis ve eski kıyafetler içindeyken kim benim bir prens olduğuma inanır ki? Eğer kendime birkaç tane arkadaş bulabilirsem...
Gece yarısı Prens Gerald'ı yeni asil zindanına götürme zamanı geldi. <laughs> Peki seni pis küçük çocuk. Nerede? Aa, yok, gitmiş.
Bayan Sorberry. Korkunç, inanılmaz bir şey oldu. Zavallı hasta prensimiz gitmiş.
Gitmiş mi?
Evet, kaçmış. Yani sanırım. Yüksek ateşi bazen aklını karıştırıyor.
Aa, olamaz. <laughs>
Bu gece sevgili kuzenim Prens Gerald'ı ortalarda görmediğinizden emin misiniz?
Aa, hayır, görmedim Leydim. Bu akşam kaleye gizlice girmiş bir köylü çocuktan başka hiç kimseyi görmedim. O da prens olduğuna dair bir şeyler saçmalıyordu. <gasps> Yoksa...
Bu o olmalı. Zavallı kuzenim o kadar hasta ki bazen bir köylü olduğunu sanıyor ve köylü gibi giyiniyor.
Çocuk ne tarafa gitti?
Onun ormana doğru gittiğini gördüm. Yanında küçük bir oyuncak vardı.
Oyuncak mı? Size ona oyuncak vermemenizi söylemiştim.
Aa, hemen sevgili kuzenimi bulup iyi olduğundan emin olmak istiyorum ben. <laughs> O pis çocuğu yakaladığımız zaman onu asla kaçamayacağı bir zindana atacağım. Oyuncak bebeğini de yakacağım. <laughs>
İşte prensin izleri. Köpeğin kokusundan onu bulacaktır.
Mükemmel!
Oh!
Bizi takip ediyorlar. Asla onlardan kaçamayacağız. Belki bir erkek gibi onlarla savaşmalıyım. Keşke bir erkek olabilseydim. Ne demek şimdi bu? Nehri mi geçmeliyim yani? Sen delirmiş olmalısın. Pekala, sıkı tutun sevgili dostum. Fazla tuzlu su yutmamaya çalış lütfen.
Korkarım köpek izlerini kaybetti Lady'm.
O zaman tekrar bulmasını sağla. Nehri geçmenizi emrediyorum.
Nerede hata yaptığımı hala anlamıyorum. Benim zavallı robot Şirin'im burada bozulmuş olarak yatıyordu. Şirinler adına onu tekrar ayağa kaldırmak için çalışacağım. He? Ah! Şirin Baba! Köyümüzde insan var. Köyde insan var.
Köyümüzde bir insan varmış.
Lütfen benden korkmayın. Size zarar vermek istemiyorum.
Sen de kimsin? Bizden ne istiyorsun?
Kıyafetim sizi aldatabilir. Ama ben bir prensim. Prens Gerald. Yarın benim kral olup taç giyme törenim var ama kötü teyzem Lady Imperia kraliyeti ele geçirmek istiyor. Robot Şirin'e şükran borçluyum. Lady'nin beni hapsettiği zindandan beni o kurtardı. Ama Lady Imperia'yı ve adamlarını hemen durdurmayı başaramazsam bu krallığımın ve benim sonum olacak. Yardım edin.
Sayın Majesteleri, ben ve şirinlerim size yardım etmekten onur duyacağız.
Onlara
Sakin olun şirinler. Önce sıcak bir banyo ve temiz giyeceklere ne dersiniz prensim?
Çok teşekkür ederim. Yiyecek bir şey var mı acaba?
Daha konuşacağınıza beni takip edin prensim. Kendime yatmadan önce bir şeyler hazırlıyordum da <laughs> beni izleyin.
Evet, hadi gidelim.
Gidelim bari, biz de gidelim.
Ben sadece prens için yaptıkların çok şirin. Seninle gurur duyuyorum. Gerçek bir baba bile bu kadar gurur duymaz, inan bana. <laughs>
Merak etmeyin sevgili leydim. Şimdi meşalelerimizi yakıp saklandığı yerden çıkartacağız efendim. Harika olacak. <laughs>
Çabuk olun! Bütün bu bölgeyi yakın. Buradan sizin izniniz olmadan hiç kimsenin geçmesini istemiyorum. Anladınız mı? Taç giyme törenim için kaleye geri dönüyorum şimdi.
Ah, ne geceydi. Ama sonunda bitirdim şirinlerim. Bu görünmezlik formülüm prensi ve krallığını kurtaracaktır.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Aa, Şirin Baba, o artık bir prens değil. Sizlere majesteleri Kral Gerald'ı takdim ediyorum.
Kralımız çok yaşa. Kralımız çok yaşa. Kralımız çok yaşa. Kralımız çok yaşa.
Hepinize çok teşekkür ederim. Beni mahcup ediyorsunuz. Kendimi gerçek bir kral gibi hissediyorum.
O zaman krallığınıza ve halkınıza geri dönmeye hazır sayılırsınız. Bu formülü sayesinde yeniden evinize dönebilirsiniz. Tabii ki biz de sana katılacağız. Ha, Robot Şirin, senin görevin en zor ve en tehlikeli olanı. Şimdi sen Lady Emperia ve adamlarını yanlış yöne götürmek için onları kandıracaksın, anlaşıldı mı? Ha, yalnız bu formül yalnızca 2 saat için geçerlidir. Hadi şirinleyelim çocuklar!
Prens Gerald'ın oyuncak bebeği yakalayın. O oyuncak bu tarafa doğru gitti.
Efendim bakın, prensin ayak izleri. Bu tarafa doğru gidiyor. Yanında oyuncaktan bir ordusu var.
Kaleye ulaşmadan onu mutlaka yakalamalıyız. Hadi bakalım çocuklar, atlara.
Prensimizi isteriz! Prensimizi isteriz! Prensimizi isteriz!
Sevgili halkım, sizlere bu haberi bildirmekten çok ama çok üzgünüm. Dün gece sevgili yeğenim Prens Gerald kollarımda ölmüş bulunuyor.
Olamaz.
Zavallı prens.
Hayır.
Zavallı prens son nefesini vermeden önce son dileğini kulağıma fısıldadı. Ben Emperia, sizlerin ve bu krallığın yeni kraliçesi olmamı istediğini söyledi.
Hayır ama bu
Çabuk, çabuk, bize yetiştiler, çabuk. Yakalanmaktan nefret ediyorum.
Aa, Prens Gerald'a bakın.
Şirin Baba ne oluyor? Henüz 2 saat olmamıştı ki.
Ha, bunun olmasından korkuyordum. Daha önce bir insan için bu formülü yapmamıştım. Gerçek dozu bilmiyordum.
İşte orada. Seni yakaladık.
Sen koş, biz onları hallederiz.
Askerler yakalayın onu.
Sürpriz!
Bundan sonra kraliçeniz ben olacağım. Kraliçe Emperia.
Durun!
Hı? Prens Gerald.
Sevgili halkım, ben hayattayım. Lady Emperia beni yıllardır zindana hapsetmişti. Çünkü sizi kandırıp kraliçe olmak istiyordu.
Bunu size açıklayabilirim. Sizin iyiliğinizi istiyordum. Durun! Durun lütfen durun.
Sana inanmıyorum!
Durun, büyük bir hata yapıyorsunuz.
Lady'm, neler oluyor burada?
Hiçbirinizi istemiyorum! Prensimiz çok yaşa! Prensimiz çok yaşa!
Ah, teşekkür ederim Şirinler. Bu mutlu güne sizin sayenizde kavuştum. Sağ olun. Krallığımın ilk gününde bu madalyayı bana olan büyük yardımlarınız ve cesaretiniz için size veriyorum.
Ah kralımız çok yaşa, kralımız
Şirinler çok yaşa, Şirinler çok yaşa.
Ben de bunu yiyeyim.
Doğrusu çok gururlandık ama Robot Şirin bu madalyayı en fazla hak eden kişidir. Kocaman bir kalbi olan bu küçük oyuncak aslında gerçek bir kahramandır.
Hey, yaşasın!
Ve şimdi siz kral olarak görevinizin başına gidiyorsunuz. Biz de artık köyümüze geri dönüyoruz.
Güle güle Şirinler. Sizi ve dostluğunuzu asla unutmayacağım.
Hoşça kal Robot Şirin, cıvatalarını yağlamayı sakın unutma, tamam mı?